Sırada ise önemli bir haberimiz var. Onunla devam edelim. Elektronik vergi denetimi dönemi başlıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek denetim süreçlerinin tamamen elektronik ortama taşınmasını sağlayacak altyapıyı oluşturacaklarını açıkladı. Detayları izleyelim.
Elektronik vergi denetimi dönemi başlıyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, dijital dönüşüm çalışmalarına ilişkin bilgi verdi. Yeni teknolojik sistemlerle bakanlığın bünyesindeki dijital dönüşümü hızlandıracak ve bilişim teknolojilerinin etkin kullanımını teşvik edecek adımlar attıklarına işaret eden Şimşek, söz konusu çalışmaların kayıt dışı ile mücadelede bakanlığın elini güçlendireceğini söyledi. Yeni sistemle vergi müfettişleriyle mükellefler elektronik ortamda bir araya gelecek, görüşmeler bu ortamda yapılacak ve tutanaklar elektronik alınacak. Tasarlanan sistemle kurum içi video konferans ve elektronik görüşme uygulamaları devreye alınacak. Mükelleflerin denetim birimlerine fiziken gelmelerine gerek kalmayacak. Müfettişlerle görüşme ve tutanakların elektronik ortamda gerçekleşmesi sağlanacak. Bu imkanlarla mükelleflere bulundukları yerden kanuni sorumluluklarını yerine getirme kolaylığı sağlanacak. Örneğin yurt dışında bulunan mükelleflerin sadece denetim için yurda dönme zorunluluğu ortadan kalkmış olacak. Böylece mükelleflerin vergiye uyum noktasında katlandığı zaman ve işlem maliyetleri azaltılacak. Şimşek, sistemle müfettişlerin seyahat zorunluluğu olmadan yurdun dört bir tarafındaki mükellefleri denetlemesinin önünün açılacağını, bu şekilde seyahat ve konaklama masraflarının azaltılacağını ifade etti.
İş alemimizde, finans sektörümüzde, sendikalarımızla da güzel yapacağız. Ve inşallah ülkemizin ihracat, üretim, istihdam noktasında.